Evet, 2003 model E220 CDI geldi, gümrükten alındı. Şu anda Ziebart Çayyolu'ndayız. Yeni açıldı. Gerçekten çok güzel bir yer yaptılar. Aracımızı da buraya getirdik.
Merhaba abi, iyiyim, sen nasılsın?
Eyvallah. Nasıl olmuş araba bakımdan sonra?
Araba bakımından sonra çok güzel oldu abi.
Harika. Çok merak ediyorum. Bakalım boya durumu nasıl? Aracın genel temizliği nasıl? İçini falan göstermemiştik arkadaşlara.
Evet.
Bagaj dolu yalnız. Evet, önceki bakımdan <laughs> kalan malzemelerin hepsi burada. Hediyelerin.
Evet abi.
Burada teybi, bunu neden söktün peki? Yoksa?
Abi bu sigorta attırıyor. Onu yap.
Ha, sigorta attırıyor. O zaman baktıracaksın.
Bunlar da istetme yok abi bunlar.
Burada da bayağı büyük bir alan varmış. Ben bilmiyordum burada bu şekilde. Stepnesiz olduğu için öyle ama stepneli versiyonları da vardır bunun.
Bunlar da çıkıyor, evet.
Evet. Sen bu arabanın servis kayıtlarını falan bulabildin mi?
Abi bulamadım. Ben şeyden baktım. Kilometre saatinden baktım. En son 541 binde bakıma girmiş. Ondan sonra da ilk bakımı burada Türkiye'de beraber yaptık zaten. Bu da silikon pasta abi.
O neymiş?
Şu boyayla arabanın.
Vay. Bu kendi içinden çıktı değil mi?
Evet.
Arabayla birlikte veriliyor.
Aha, iki tane birbirine içine.
Aracın rengi.
Ha.
Üçgen yok.
Üçgeni almışlar.
Uyarı üçgeni yok. İkaz üçgeni. Motor kısmında o da güzel.
Şurt.
İyi bak, tamamladık arabanı.
Bizim önce. Evet, yavaş yavaş tamamlayacağız abi. Farın şeyleri çıkmış.
<laughs> Süper, o da var. Harika.
Kitapçıları burada abi bunların.
Bunlara da bakalım. Şu nedir?
Burada da bir
Güzel bir şeye benziyor. Bilgi verici.
Almanya'da 640 bin, Avusturya 2900 kilometre, Slovenya 50 kilometre.
Ha, bu bizim
Yaptıkları yol herhalde bu. Bardaklık.
bardaklığı var. Arka cam perdesi de varmış.
Arka cam perdesi de var abi, çalışıyor.
Şurada kullanımdan kaynaklı bakın. Kalkmış döşeme. Yapış yapış olmuş bu arada. Ama ahşapları falan gayet iyi. Çatlak patlak göremedim. Güzel görünüyor. Şey değil, pis değil biliyor musun?
Gümrükleri de çok temizdi abi.
Evet, bazı insanlar öyle, bazısı çok pis bırakıyor.
Gümrükte...
Ama bazısı da böyle ya işte mahcup olmayalım vesaire falan diye arabayı temiz de bırakabiliyor. Ben dediğim gibi 1500 tane gümrük videosu çektim. Zamanında buna tanık olmuştum yani.
Evet. Bu adam tertemiz yaparak bırakmış. Sadece üzerindeki işte yılların verdiği bir toz vardı. Gümrükte yatmanın tozu vardı abi. Başka da hiçbir şey yoktu.
Evet.
İçi de gayet temizdi.
Kapıda tıkırtı var.
Evet abi, yerli kolu bulduk herhalde. Yerli kolu da değiştireceğiz.
Baktırırsın ona bir.
Yasin Usta, liftiniz de varmış sizin burada.
Evet.
Detaylı temizlikte bunu da kullanıyorlar veya alt yalıtım vesaire işlerinde. Bu da güzel bir olay. Önce köpük mü sonra su mu?
İlk önce arabanın dışındaki pisliği suyla indirilir, ondan sonra köpük yapılır arabaya.
Ha, sen su köpük olarak ilerliyorsun.
Tabii.
Evet, hadi bakalım, merak ettim. Herkesin yöntem farklı.
Aynen öyle efendim.
Paspaslar da çıktı, onlara bakmadım. Bunlar da kendi orijinal paspası olabilir.
Evet, orijinal içinden çıkan Mercedes halı paspasları.
Evet, öyle görünüyor. Evet. Bu arada arkadaşlar acayip çizik. Bakar mısınız ya? İnanılmaz. Değil mi?
Evet.
Erdoğan şuna bak, matlaşmış falan.
Bagaj ve ön kaputta acayip şekilde şey var. Taş izleri, çizikler var abi.
Evet, bakalım nasıl olacak ya. Ben de merak ediyorum. Kemal Usta bütün paspasları köpüklemiş. Şimdi arabayı köpükleyecek. Kemal Usta'nın farklı tarzı var. İlk olarak halılardan girdi. Bagaj halısını falan da çıkarmış. Gıcır gıcır yapacak. Kapı işlerinden işlemlerimiz başladı. Kemal Usta, ne sıkıyorsun oraya?
Şu an bu sıktığım boya yüzeyinde oluşan demir tozlarının yumuşayıp da boya yüzeyinin daha rahat çıkabilmesi için kullandığımız bir demir toz temizleme malzemesidir. Ziebart'ın.
İlk yıkama suyunu vuralım. Arkadaşlar bakın şöyle bir şey hoşuma gitti. Önemli bir titizlik, plakalı çıkartıp o şekilde bir temizlik yaptılar. Erdoğan, gözlerim yaşardı.
Evet, evet abi benim de.
<laughs> Evet, bu da Ziebart Çayyolu'nun güzel bir hareketi oldu bizim açımızdan. Evet, ortaya çıkmaya başladı. Taşlardan kırmızı kırmızı akıyor. Orada demir tozu temizliği yapıldı. Kil temizliğine başladık. Bu da önemli bir safha. Hem Kemal hem de Yasin Usta ikisi beraber yapıyorlar.
Arabacı adam nereden belli oluyor? <laughs> Erdoğan hiç bırakmıyor arkadaşlar. Hem bakımda hem burada sürekli bizimle. Benim de hoşuma gidiyor böyle, hem takipçilerimle beraber oluyoruz. Hem de gerçekten arabacı adamlar ayrı.
Evet abi.
Erdoğan, bu arada bu jantlar bunun jantı değil.
Değil abi, bunlar değil abi.
Klasiğin değil yani.
Klasiklerde normalde 16 çıkıyor.
Evet.
Bunlar 17.
En azından bu kasanın ama orijinal peki, baktın mı?
Bu kasanın, evet.
Yoksa replika mı?
Orijinal abi. Orijinal Avantgarde'ın lastiklerini, jantlarını buna takmışlar abi.
İyi. Peki bu aracın mesela tespit edebildiysen sahibi, teslim eden kişi ilk sahibi miymiş yoksa
Abi şöyle, şimdi biz bunu kilometre saatinden bakımlarını incelettik. Her 15 binde bir Almanya'da bakıma girmiş abi. Büyük ihtimal aynı kişiden girmiş abi.
aynı kişi mi şey yapmış? Ha, tek kişi kullanmış, ilk sahibi diye tespitim var.
Tek kişi kullanmış. Evet.
Vay be.
Evet.
Yani gerçekten boyasını acayip merak <laughs> ediyorum, ne çıkacak. Göreceğiz hep beraber ama pırıl pırıl olmadan yapmak yanlış. Yapalım. Arabanın çizgileri çok düzgün, çok güzel.
Evet abi.
Bir de şey çıkarsa gerçekten güzel bir araba aldığını söyleyebileceğim.
Boyası çıkarsa. Evet.
Mekanik olarak da gördük, güzel bir arabaydı önceki videoda. Yani hadi bakalım. Her şeyle iyi gidiyor. Erdoğan, senin o bulunduğun yerin ardında da tozsuz mekan var. Tozsuz alan diyelim, mekan değil.
<laughs> Evet.
Orada kaplama işlemlerini yapıyorlar. İşte PPF kaplama, folyo kaplama, renk değişimi orada gerçekleşiyor.
Cam filmini de burada yapıyorlar.
Aynen öyle, cam filmi de orada. Evet, şimdi durulamayı da yapıyoruz ve dışarı alıp kurulayacağız. Aracın öndeki taş izlerine bakar mısınız? Acayip. Bunlara rötuş kalemiyle girmek lazım. Aracında sence boya var mı? Önceden bir çalışma yaptın mı bu konuda?
Abi Yunus Akbay abim var Samsun'da. Onun söylemlerine göre arabada şu an boya yok gibi duruyor ama tabii kontrolünü ne yapacağız?
Detaylı bir kontrol yapmadınız yani siz.
Yani herhangi bir detaylı kontrol yapmadık. Arabanın kasası düzgün olduğu için Samsun'daki bakan arkadaş da herhangi bir boyası yok. Buradan Yunus abime selamlar olsun.
Dediler ama biz şimdi kontrol yapacağız.
Kontrolünü yapacağız şimdi, bakalım ne çıkacak.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bir Honda Civic videomuz vardı. Orada adeta özellikle aracın sahibi arkadaşımız, takipçimiz linç yedi. Ama orada onun herhangi bir kastı yoktu. Benim de durumdan haberim yoktu. Ama şöyle bir olay, şuna dikkat çekmemiz lazım. Biz araç böyle aman şöyle olsun böyle olsun her yerine bakalım diye seçerek almıyoruz. Yatan bir araçtı o. Tozlu Garaj serimizde.
Bir de şöyle bir şey var. Yani normal hayatta düşünün. Karşımıza neler çıkıyor? Biz gidip de bu işin şov tarafına çok fazla düşmek istemiyoruz. Yani size gerçekleri göstermek istiyoruz. Yani böyle araçlarda çıkabilir, çok iyileri de çıkabilir, çok kötüleri de çıkabilir. O nedenle de hazırlıklı olmak lazım.
İleri doğru çek abi.
Yani bu tip olursa daha spontane, daha böyle akışına uygun bir şekilde gelmesi bence daha doğal oluyor. Açıkçası o nedenle benim daha çok hoşuma gidiyor. Yani hayatın içinde olan şeyleri 8 silindirde de size anlatıyoruz. Keza burada da şimdi bakın sürpriz bu şekilde almış ama ne olacağını bilmiyoruz. Boya çıkacak mı, çıkmayacak mı? Boyasız diye tahmin ediyor ama her şey olabilir. Ben de bilmiyorum, hep beraber göreceğiz şimdi. Evet, başladık ölçüme.
Aracımızın orijinal mikron değerleri bu şekilde 44 civarı.
Kaç o?
Bu 60'a kadar normal, 60'a 65'e kadar. Onun üstünde gördüğümüz yerler boyalı olarak geçmekte. 53 çıktı gördüğünüz gibi. Yalnız şu kısımlarda 118, 125, 118. Zaten şuradan da boyanın aynı şekilde yanığı ve izleri gözüküyor yapılan işlemlerin. Onda muhtemelen daha önceden çok ciddi bir boya işlemi yapılmamış. Temizlik amaçlı boyanmış. Şuralarda aynı şekilde boyanın tozları mevcut. Herhangi bir macun yok üstünde. Kaza boyası değil yani. Aracın geri kalan yerlere bagaj kapağı orijinal. Bagaj kapağı da zaten fırçayla yıkamadan dolayı bayağı bir çizilmiş.
Burada yüksek. Ama ne biçim çizilmiş bakar mısın şuna?
Orada da yüksek. Yani yıkamaya bağlı olarak çizilmiş genel olarak.
Ama boyalı parça diyorsun, daha çok çizik görünüyor.
Tabii tabii.
Normal midir?
Normal.
Bak mesela şu orijinal mi?
Orijinal parça. Geri kalan yerler orijinal araçta.
Peki değişenini anlayabildin mi? Var mı?
Değişenine bakmadık henüz.
Ona da bak bakalım o zaman ya. Madem bu işe giriştik mi?
Yani ön kısmında aracın herhangi bir oynama gözükmüyor. Sökülen takılan parçası yok. Her şey orijinal.
O zaman 4 parça boya.
Muhtemelen
Motor kaputu, sol ön, sağ ön, arka, bagaj kapağı.
bir de arka bagaj kapağı.
Boya takıntım, herhangi bir takıntım yok abi. Ondan da herhangi bir sıkıntı olmaz.
Evet, boya takıntımız yoktur. Araba güzel. Çizgileri vesaire her şeyi gayet iyi görünüyor. Halılarını falan iç temizliğine girmişler. Halılar güzel görünüyor. Ama daha çok yol var. Şunu da sökeceğiz birazdan. Direksiyonu, kondisyonu çok merak ediyorum. Muhtemelen ilk derisiyle duruyor.
Tamam abi, içinden 7 euro para çıktı.
Oo, hadi iyisin. <laughs> Bu 5 penny yalnız. Penny mi oluyordu şeyinki? 2, 7 penny çıkmış. Yani Euro'nun yaklaşık 15'te biri kadar. <laughs> Yani ne yapıyor? Hesapla işte 2 lira falan o.
Bagaj halısı da bayağı güzelmiş. Belli oluyor. Buharla girmişler içine. Ne yaptınız ya, araba buhar. <laughs> Çok iyi. Kemerler temizleniyor şimdi. Bir yandan da burada kurutucu çalışıyor. Kurutucunun olayı bagajı temizlediler. Buranın hızlı kuruması için yapılıyor. Sıcacık oldu bura.
Devam bakıyorum.
Yemek molası verdik. Bayağı güzel gidiyor.
Evet abi, bayağı da güzel oluyor.
Çok çok özeniyor <laughs> arabana.
Bayağı da temiz oldu. Tavan falan abi çiçek gibi oldu.
Çiçek. Evet, tavan bak çok dikkatimi çekti. Orayı kaçırdım ben. Dokusu mokusu çıktı böyle güzel, yünlü münlü. <laughs> Tüylü tüylü yani. Ya bir şey soracağım. Şimdi her ne kadar üç parçasında böyle boya olduğunu düşünüyorsa diye arkadaş, sen
Ben de gene şüphe var abi. Ben tekrar kontrol ettireceğim.
bence de bir bak, sen de baktır.
Çünkü bunların normal boya 160-170 civarlardan çıkıyor. Benim yanlar 50 çıkıyor. Ön 150 çıkıyor.
Abi fark olabilir biraz.
Biraz fark olabilir. O yüzden boyasına tekrar bir baktıracağım abi.
Ya bir de macun yok hiç.
Macun yok. Temizlik boyası o kadar da olmaması lazım.
Bu arada bakın burayı bile söktüler. Bu sayede onun da iç kısmını görme fırsatına eriştik. Hatta bu parçada belki boya olabilir demişti o arkadaş. Bakın burada parçanın numaraları falan da duruyor. Onu da bir göstereyim ben size. Üzerleri kapanmamış. Yaylar maylar da maşallah güzel sağlam. Evet, şu an arka kısım kurutuldu, bitti. Bakın durum bu. Araba gerçekten çok temiz. Güzel bir araba bulmuş. Şuradaki kumaşı, buradaki kumaşı, bunlar değişmediğini varsayıyorum. Hiç değişmiş gibi görünmüyor. Şöyle söyleyeyim. Hiç 500 bin, 550 bin kilometredeki bir araba gibi değil. Neden? Çünkü bu bir uzun yol arabası. Aracın sahibi inbini çok az yaptığı için, uzun yolda kullandığı için, belki de normal bir arabanın onda bir, 21'i kadar inbin yaptığı için buralarda ona göre az yıpranıyor. Yani bu açıdan bu bir göstergedir.
Uzun yol arabasında motor daha az ısınıp soğuyor. Sürekli sıcak çalışıyor. O nedenle de yani kilometresi yüksek dahi olsa gerçekten de iyi bir şekilde böyle kondisyonunu koruyor. 100 binlik araba gibi. İşte maalesef bu gümrükten alınan araçları bu nedenle bazı kötü niyetli insanlar almayı, ihaleden almayı tercih ediyorlar. Neden? Şimdi uzun yol arabası içi temiz, kilometresi yüksek ama alıyorlar onu düşürüyorlar. Bu arabanın kondisyonuna güvenerek yaptıkları için ki ben çok rastladım onu söyleyeyim. Bu çok olan bir şey. Gümrüklü Tasiş'in sattığı araçlarda. İşte ondan dolayı da bu kilometre okuma işini ben önermiştim zamanında. İşte ilk dediğim gibi 1500 videoyu ben çektim. Fikir babası benim. O kapağın vesairenin bütün fikirlerini, hatta şöyle söyleyeyim, o müziğe kadar. Daha önceki videolarda da söyledim. Bu da ayrı bir video olarak vurgu yapma gereği duydum. O nedenle arkadaşlar şu anda artık kilometreleri ağırlıklı olarak eksperler tarafından okunuyor. Ondan dolayı aldığınız araba gümrük çıkışlıysa, diyelim bir galeriden aldınız, o almış, mutlaka gümrükten talep edin. Size böyle böyle ben kilometresini kontrol etmek istiyorum bu aracın diye bir kontrol edin. Belki de aldığınız arabanın kilometresi 3'te 1'ine düşürülmüş olabilir. Şöyle arabayı biraz da kozmetik olarak güçlendirerek size rahatlıkla 150-160 bin diye satabilirler. Ve de inanırsınız. Çünkü kondisyonu buna uygun uzun yol arabası. Erdoğan'ı tutamıyoruz. Yine almış eline bir şey. Arkadaki muhafazayı takıyor arkadaşlar. Arabacı adam işte. Bagajın son durumu bu. Şimdi dışına geçtik. Şöyle şu klişe uygulamayla başlayacağız. İkiye böldük. Bakın arabadaki en kötü yer burası. Yüzeyin çiziklerini görüyor musunuz? İnanılmaz kötü durumda. Şimdi bunun yarısını yapacağımız 3 kat uygulamayla size göstereceğiz. Kalın çizik giderici, ince çizik giderici, hare giderici ve son olarak da boya koruma. Bu boya koruma bütün işlemler bitip araç yıkandıktan sonra uygulanacak. Aracın son halini göreceksiniz o şekilde. Şimdi ilk kat, yani kalın çizik giderici.
Bu hare gidericiydi. Şimdi bakalım, yani sadece boya koruma dediğimiz son kat yok. Onu da yaparız hatta bir göstermek için. Olur mu? Onu da halledelim, bir görelim. Evet, sonuç tam olarak bu. Şimdi bandı da kaldırıp bir bakalım. Evet, olay budur. Arabanın en kötü yerindeki durum bu. Artık tamamında bitmişken siz düşünün. Zaten renk de bunu göstermeye çok müsait. Hop. Çok iyi. Erdoğan yüzün gülüyor.
Evet abi, pırıl pırıl oldu.
Evet, işlemler bitmek üzere. Şöyle bir gösterelim. Ama biz arkadaşlara neyin sözünü vermiştik?
Direksiyon kılıfı.
Evet, direksiyon kılıfını sökeceğiz.
Bakalım altından ne çıkacak.
Bakalım şimdi benim merak ettiğim bir konu. Tek tek dikiş. Oo. Bir şey diyeyim mi sana? Bence güzel bir şey çıkacak ha. Ama şöyle bir şey tabii, kim bilir kaç kilometrede böyle bir şeyle kapladı araç sahibi. Hop. Bir şey söyleyeyim mi? Bak şuralar sadece kurumuş. Ondan dolayı böyle yapmış. Bence yine de güzel. Ama sen bunu değiştirirsin. Şurada hep mesela beyefendi bak şuradan tutmuş.
Değiştireceğim abi.
Tam döndür abi şöyle. Kolu dayamış ya da dayayabiliyorsa oradan tutmuş bak. Belli. Evet. Bana sorarsan şununla kaplı halinden daha güzel yine de. Evet. Bu arada tam çevirmişken şöyle bir Mercedes lastik yatırışı görelim. Benim de en beğendiğim şeylerden bir tanesidir Mercedes'te. Bakar mısın? Çok havalı görünmüyor mu?
Evet. Manevrası çok iyi abi bunların.
Ya manevraları çok iyi. 124 kasa da böyledir biliyorsun.
Evet.
Bir ayrı güzeldir yani. Evet, sonuç ortada arkadaşlar bakın. Erdoğan her zamanki gibi mutlu.
Evet abi.
Ve de Ceren Hanım da çok titiz. Ceren Hanım hayırlı olsun.
Çok teşekkürler.
Çayyolu Ankara'daki Ziebart Premium'u siz açtınız. Çok da güzel bir yer açmışsınız.
Evet. Çok teşekkürler.
Tebrik ediyorum. Ve hayırlı olsun dediğim gibi. Ama bir isteğim var. 8 silindir takipçilerine de şöyle güzel indirimler istiyoruz. Kendilerine de davet ediyoruz buraya. Siz gerekeni yaparsınız.
Tabii ki şimdi 8 silindirden gelen bütün müşterilerimize bizim özel hediyelerimiz ve çok güzel iskontolarımız var. Hepinizi bekliyoruz. Ethem Bey'e de çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet, çok güzel bir iş çıktı. Arkadaşlar bakar mısınız? Yani aracın dışı ki bayağı bir ufak tefek hataları vesaireleri vardı biliyorsunuz, hala da görünüyor. Ama ortaya çıkan sonuç bu.
Erdoğan, sana böyle güzel şeyler yapmaya gayret ettik ama bitmedi, onu da söyleyeyim.
Evet abi, usta.
Şimdi bir de lastik takımı hediye edeceğiz sana. Onun için de Lastik Park'ın kanalında izleyebilir arkadaşlar. Sana da sürpriz olsun artık yarın.
Evet. <laughs> Hayırlısı olsun abi.
<laughs> Değil mi? Çünkü yazlık lastiklerim var.
Evet, doğru.
Daha güzel lastikler sana hediye edeceğiz. Bir kontrol de edeceğiz ayrıca. Orada da bir bilgi vereceğiz arkadaşlara. Bir işlem uyguluyorsunuz şu anda da.
Buharlı ozonla sterilizasyon işlemi yapıyoruz. Oluşmuş olan bakterileri öldürmeye yarıyor. 6 ay içerisinde de oluşabilecek bakterileri kendi kendine öldürme özelliğine sahip. Beyefendi de daha temiz aracını daha güzel nefes alabilmesi için böyle bir gogo sterilizasyonu da kendilerine hediye ettik.
Harika, teşekkür ediyoruz. Evet Erdoğan'cığım, içi de ayrı güzel oldu. Gerçekten şöyle dışıyla, içiyle hoş bir görüntü elde ettik. Bir de şunu gördük, yani aracın kondisyonu gerçekten de çok iyiymiş. Uzun yol aracı olduğu fazlasıyla belli oluyor.
Evet.
Bir de şöyle bir şey, böyle bir işlemin maliyeti ne kadar Ceren Hanım acaba?
Bu işlemin ücreti normalde 15.000.
Anladım. Onu da öğrenmiş olduk. Yani biz burada biliyorsun bir maliyet hesabı yapıyorduk.
Evet abi.
680 bin gibi bir fiyatla çıkardığın bir aracı 750 bine getirdin. Yani %10'luk bir masraf yapmış. Ama bana sorarsan sen şanslıydın. Çünkü bu araç iyi kondisyonda çıktı. Bazen böyle olmuyor. Çok büyük sorunları çıkıyor. Kışın beklemiş, işte bloğu çatlamış vesaire, bu tip araçlar çıkabiliyor. O yüzden buna da çok güvenmeyin. Çok kötü araçlara da denk gelebilirsiniz ama daha da güzel araçlar Tasiş ihalelerinde olabiliyor. Bunları da lütfen dikkate alın arkadaşlar. Çok iyileriyle birlikte çok kötüleri var. Peki mesela böyle bir araba sarı sitede ne kadardır?
800-850 bin civarında satışta.
Yani sen o zaman 150 bin liralık bir kar etmiş olabilirsin buradan.
Evet.
Kullanıcısın değil mi?
Kullanıcısıyım abi.
Evet, süper. Hayırlı olsun Erdoğan.
Sağ ol abi. Çok teşekkür ederim. Ustalarımın eline sağlık.
Emekçilerimiz oradan bir el sallasınlar bize. Çok teşekkür ederiz. Hepinizin elinize sağlık. Ceren Hanım, ayrıca teşekkür ediyoruz size de ve de hayırlı olsun diyoruz.
Erdoğan Bey, hayırlı olsun aracınız.
Sağ olun.
Güle güle kullanın.
Çok çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen Tasiş ihalelerinden araç alırken dikkat. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.